Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında çok güzel bir yemek yapacağız arkadaşlar. E, porsiyonluk güveçte et yemeği yapacağız. Şöyle yarım kilodan biraz fazla az yağlı etim var burada. üç tane soğan, üç tane sarımsak, dört beş tane doğranmış biberim var. Domateslerim var iki tane. Bir, bir yemek kaşığı domates salçası ile yarım yemek kaşığı biber salçası e, koyacağım içerisine. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, etlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Şöyle. İsteyen istediği gibi doğrayabilir arkadaşlar. İrili ufaklı nasıl istiyorsanız o şekilde etlerinizi yapabilirsiniz. Ben birazcık küçük olsun istedim. Bu şekilde doğrayalım. Daha sonra e, bunları pişirirken düdüklüde ben pişireceğim. Ön pişirme yapacağım düdüklüde. Evet arkadaşlar, bunun yanına e, tereyağlı et sulu bulgur pilavı yapacağım. İçerisine biraz da şehriye katacağım. O şekilde güzel bir pilav ve onun yanına da biraz püre yapacağım. Patates püresi çok yakışacağına inanıyorum. Ve yanına da salata. Evet, isteyen ayran da içebilir, yanına koyabilir. Belki yanına ayran da açarım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, gününüz nasıl geçiyor? İnşallah iyidir. Arkadaşlar böyle böyle doğradım ben bunları. Şimdi düdüklü tenceremin içine aktarıyorum. Bir taraftan da sıcak su e, kaynatacağım. Düdüklünün içerisine sıcak suyu aktaracağım. Etin üstüne böyle suyu koydum geçecek kadar. Şimdi düdüklünün ağzını kapatacağım. kırk beş dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı doğrayalım.
Bu arada soğanlar da kendi soğanlarımız bayağı bir acılar. Nedense kendi ektiğimiz soğanlar acı oluyor. Pazardan aldığımız soğanlar o kadar acı çıkmıyor. Bunu bilemiyorum ben. Neden öyle olduğunu. Evet. Ben bu soğanları doğramaya devam edeyim arkadaşlar. Sonra yine e, yapım aşamasında görüşürüz. Evet, tavama aldım soğanımı. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Evet, soğanlarımızı güzelce kavuralım. Ardından biberleri atacağım içerisine. Bu arada yine e, tuzunu atacağım. Bir miktar şöyle göz kararı tuzunu atıyorum içerisine. Evet, bu kavrulurken biberlerimizi biraz daha küçültelim. Sarımsaklarını da atıyorum içerisine. Şöyle sarımsaklarını attım. Karıştıralım. Evet. Şimdi biberlerini atıyorum içerisine. Biraz da biberleriyle beraber kavrulacak.
Daha sonrasında da domatesli etlerini koyacağım. Domateslerin kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Kabuklu bir şekilde koymayacağım yemeğin içerisine domatesleri. Evet, bunları biraz iri doğrayacağım. Etimi attım içerisine. Biraz böyle kavurup domatesini koyacağım yine. Domates ve salçasını beraber koyuyorum. Evet, bu şekilde. iki dakika kavuralım böyle. Etlere baktım, lokum gibi olmuş arkadaşlar. Nefis olmuş. Biraz da etin üstüne tuzunu atacağım şöyle. Yarım tatlı kaşığı kadar. Evet, böyle bile ekmeğin arasına koyup yenilebilir arkadaşlar. Güzel bir görüntüsü var. Şimdi baharatlarını atıyorum içerisine. Yarım tatlı çay kaşığı kadar e, kimyon attım. Kekiğini atıyorum. Şöyle bol kekik et yemeklerine yakışıyor arkadaşlar. Karabiberini atıyorum. Göz kararı. Ve nanemizi atıyorum. Evet, yeterli bu kadar. Göz kararı. Şimdi birazdan e, çömleklerimizin içerisine koyacağım eti. iki dakikada baharatlarla böyle karıştım birbirine iyice. Evet, iki dakika doldu arkadaşlar. Fırınımı da bu esnada açtım ben. Isınıyor. Yüksek derecede. Ocağımın altını kapatıyorum. Çömleklerin içerisine koyacağım. Çömleklerimi getirdim. Aldığı kadar içerisini dolduruyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir taraftan da patates püresini yapmak için böyle ince ince doğradım patatesleri. Sıcak suyu aktardım içerisine kaynaması için. Bir miktar da tuz atıyorum içerisine. Bir tatlı kaşığına yakın. Şimdi bu da kapağını kapatalım, kaynasın. Arkadaşlar dört porsiyon etimiz çıktı. Hemen bunları tepsinin içerisine koyuyorum. Bir miktar da içine e, su koyacağım tepsinin. Şöyle çanaklarımız çatlamasın diye. Şimdi ısınmış fırının içerisine koyuyorum. on beş yirmi dakika kadar ocakta kalsın. Daha sonrasında üstüne çok güzel dokunuşlar yapacağız. Tencereme çeyrek çay bardağı sıvı yağını koydum ve bir çay bardağına yakın yıldız şehriyemi koydum. Hemen altını açıyorum. Bu da güzelce rengi sararsın. Şöyle karıştıralım. Yıldız şehriyenin salatası da çok güzel oluyor. Pilavı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel bir manzara bence bu görüntü. Şöyle hepsi yıldız yıldız çok güzel bir renk almaya başladılar. Hemen karıştırıyorum. Evet, şimdi bulgurunu koyabilirim. Altını kısıyorum bu esnada. iki su bardağı bulguru güzelce yıkadım. Şimdi içerisine aktarıyorum ve karıştırıyorum. üç dört dakika kadar karıştıracağım. Bu şekilde kavuracağım arkadaşlar. İçerisine e, tereyağını da koyacağım ve et suyunu koyacağım. Yarım yemek kaşığı tereyağını koyuyorum içerisine. Patateslerimiz de bu arada olmak üzere kaynıyorlar burada. Evet. iki dakika daha kavurduktan sonra bulguru e, et suyuyla birleştireceğiz. Bulgurumu güzel kavurdum arkadaşlar. Şimdi içerisine iki su bardağı et suyunu koyuyorum.
Şöyle bir karıştırayım bakayım. Evet, biraz daha, bir bardak daha e, su isteyecek. Hemen yine et suyundan bir bardak koyacağım arkadaşlar. Bir bardak daha et suyunu koyuyorum. Evet, şöyle bir karıştıralım bakalım. Bu yeterli gelecek gibi. Tuzunu da ilave ediyorum. Göz kararı tuz koydum içerisine. İstediğiniz gibi tuzunu koyabilirsiniz siz. Şöyle bir karıştıralım. Evet. Bu sefer yıldız şehriyeli yaptım ben bulgur pilavını. Şimdi kapağını kapatalım. Altını biraz açıyorum. Kaynadıktan sonra, iyice kaynadıktan sonra altını kısacağım. yirmi dakika, yirmi beş dakika pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Şu an tam anlamıyla kaynıyor. Altını kısıyorum ve hemen patateslerimize bakalım. Şöyle hemen bakalım. Bıçağımı batırdım. Patateslerimiz de olmuş. Hemen e, süzüyorum ben patateslerimizi. Sıra geldi patates püresini yapmaya arkadaşlar. Hemen içerisine bir miktar karabiberini koydum. Az bir şey tuz atacağım içerisine. Tuzu yetmemiş baktım. Şöyle az bir şey tuzunu ilave ediyorum. Ve ezmeye başlıyorum. Bu şekilde ezeceğim. Daha sonrasında yavaş yavaş sütünü ilave edeceğim. Ben bunu ezeyim. Daha sonra yine görüşürüz. Şimdi etlerimin üstüne şöyle kaşar koyuyorum. Her yerine gelecek şekilde. Evet, son dokunuşları yapalım. Lezzete lezzet katacak bu. beş dakika daha böyle bırakalım. Pardon, iki üç dakika. Öyle tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi bir miktar süt koydum. Yarım çay bardağı kadar patates püresinin içerisine şöyle güzelce ezdikten sonra sütle karıştırıp iyice patates püresini elde edelim. Yavaş yavaş koyuyorum ki e, yumuşak bir e, kıvamı olmasın. Sert olduğu zaman onun çaresi olur ama yumuşak olunca çaresi olmaz arkadaşlar. Evet, şimdi birazcık daha koyuyorum içerisine. Ben şöyle göz kararı. Evet. Karabiberini istediğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde. Sevmeyenler koymasın. Ee, biz birazcık e, karabiberini seviyoruz.
Evet. Hemen kıvamına bakacağım arkadaşlar. Çek. Evet, şuradan bir bakayım. Evet arkadaşlar, bu yeterli. Ee, şöyle göstereyim. Bir çay bardağından şöyle çeyrek e, çay bardağı sütümüz kaldı. Patatesim e, iki tane patatesti bu. Orta büyüklükte. Kıvamını iyice şöyle. Evet. Bu tamamdır. Evet arkadaşlar, tereyağını koymayı unutmuşum ben. Hemen tereyağını da e, ilave ettim. Hemen şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu muhteşem menü ile karşınızdayım. Şöyle mercimek çorbası, bulgur pilavı, etimiz var ve patates püremiz burada. Burada da ayran ve salatamız var. Bu güzel menüyü gelen misafirlerinize e, ikramda bulunabilirsiniz. Davet sofralarının vazgeçilmezi olacak bir tarif hepsi de. Yapıp deneyenlere afiyet bal şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.